Öyle tek adam istiyor diye ne bariyer tanır ne engel tanır. Polise özen gösterdiler ama bariyerleri yıktılar geçtiler. Sel oldular, akıp gidiyoruz şimdi.
Kalabalık için ne diyeceksiniz efendim?
Kalabalık gayet iyi. Aslında bunun çok daha altında kalabalıklarla yürünüyordu. Ama bu yürüyemezsiniz, toplanamazsınız deyince Ankaralılar böyle yasaklara karşı böyle çok sert tepki veriyorlar. 19 Mart'ın mesajını alamamış bunlar hala daha. Vatandaş diyor ki patron benim diyor, ben karar veririm diyor. Ankara'yı kimin yöneteceğine de ben karar veririm diyor. Atatürk'e yürüyeceksem nereden yürüyeceğime, ne zaman yürüyeceğime ben karar veririm diyor. Bir tek adamın her şeye karar vermesinden illallah demiş millet. Neyi yasaklarsa onu yapıyorlar. İnşallah hep birlikte omuz omuza bir tek yasağın olduğu bir ülke yaratacağız. Sadece yasaklar yasak olacak. Onun dışında her şey serbest olacak. Bütün gençlerin yüzü gülecek. Bugün gençler niye bu kadar mutlu? Tek adamın yasağını yıkıp geçtikleri için.